Birahmetike ya erhamer rahimin.
Fetih Mescidleri.
Bedir'de şehit olanlar,
Hendek gazvesi, gazvesinde karargah kurulan saha, Mescid-i Seb'a halk dilinde yedi mescitler diye anılır.
din yolundaki mücahitler, evliyaların manevi keşifleri, asfiyaların tahkikatları, Kabe-i Muazzama'yı ziyaret edenler, Ravza-i Mutahhara ve içindekiler,
Yahudilerin tariki ile çevre kabilelerle anlaşan Mekkeli müşrikler müminlerin üç katından daha fazla bir güçle savaş hazırlıkları yaparken müdafaada kolaylık olur diye Selman-ı Farisi'nin teklifi üzerine
Kur'an-ı Hakim ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bereketi hürmetine Ya Rabbi ölmüş kalplerimizi
anlaşmalı ve taşlık araziden geri kalan açık bölgeye bütün meşakkatlere göğüs gererek büyük bir hendek kazılmıştır.
Evet, bulunduğumuz mekan
Medine'nin kuzey doğusun, doğusundan batısına kadar uzanan Haratul Vakim ile Bathan Vadisi arasında yer alan bu hendeğin en zayıf noktası Sel Dağı önlerinde bırakılmış, karargahlar da buraya kurulmuş, düşman burada karşılanmıştır.
Hendek Harbi'nin tarihe altınla yazılmış, destanlaştırılmış kutsal bir mekan. Hicretin beşinci yılı ki teyemmüm ve haccın farz olduğu ve Hudeybiye Antlaşması'nın da yapıldığı beşinci yılda artık İslamiyet,
Karargah noktalarına daha sonra bina edilen mescitler halen yedi mescitler veya fetih mescitleri olarak anılmaktadır.
İslamiyet'in varlığının tescillenmiş hadisesinin noktalandığı bir yıl. Gatafan ve